Arkadaşlar merhaba, Royal Talks'un yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Evrimli Valkür konuşuyoruz ve yeni büyük dengelemeyi yorumlayacağız Furkan Arabacı ile beraber. Ne haber Furkan?
İyiyim Semih, senden ne haber?
Ben deyim, çok enerjik girdim. Evet, şimdi Evrimli Valkür animasyonunu beraber izleyelim, bir yorumlayalım. Evet, Supercell'den yine mükemmel bir animasyon. Zaten animasyonun olduğu gibi var herhalde. Ne düşünüyorsun sen?
Yani iyi animasyon yapmışlar. Hani biraz abartıyorlar ya animasyonlarda kartları. Ama harbiden bu kadar güçlü. Gameplay'ini de gördük ya.
Evet.
Havaya bile vuran <laughs> bir kart olabilir mi? Hani daha önceden sana sorsaydım. İşte Valkür havaya da vuracak evrimlisi.
Yok artık derdim.
İnanır mıydın?
Yok artık derdim. Hemen bir inanma.
Hadi oradan.
<laughs> Hadi oradan derdim yani.
<laughs>
Bir animasyon izleyelim beraber. Animasyon diyorum pardon. Gameplay izleyelim.
Evet.
Evet, böyle bir şey yok. Hani çok saçma.
Yani. Her vurduğunda kasırga atıyor ya. Kendi çekiyor. Bir de kuvvetli çekiyor yani. Değil mi?
Bayağı iyi çekiyor. Ya bunu bir şey durduramayacak ki. Hani bunu neyle durdurursun? Ne oynarsın? Madenci oynarsın demiştin bana. Ben sor- sormuştum sana program dışında.
Evet.
Ne oynayacağız ki? Mezarlığı komple durduruyor.
Hı hı.
Domuz birincisini durduruyor. Kraliyet domuzunu durduruyor. Kraliyetlerini durduruyor. Devi durduruyor. Bunu durduramadığı tek şey madenci.
Aynen öyle. Yani madenci balon dersin. Ki balonun önüne de bir şey atmamak lazım. Buz golemi ile falan tanklıyordun ya.
Evet.
Onu yaptığın zaman balonu oyalayacak bir kart. Ve bence bütün bu atak kartlarına karşı etkili sadece madenci üç iksir ya. E zaten hani madenci zehirle birlikte iyi bir kart. Hızlı döndüğü için Valkürsüz yakalayabilirsin.
Evet, katılıyorum.
Yani ama diğerlerine baksana, bütün atak kartlarına karşı en güçlü kart olabilir. Yani
En güçlü evrim.
gelmiş geçmiş en güçlü evrim diyebilir miyiz acaba? Bir düşünüyorum da. Ne fişekçi vardı.
Ya fişekçi, fişekçi en güçlüydü. Ona yaklaşır bir şeye benziyor. Şu an tabii genelde bize abartılı böyle en olmayacak şeyleri gösterirler. Evrim Yarasa'da da mesela yarasa çalışıyordu sonra çarpma atıyordu bilerek trailer'da.
Evet.
Ama burada cidden hani bunu bir şey yapamazsın.
Ya fişekçiden sonra en güçlüsü de diyebiliriz ya da en güçlüsü de diyebiliriz. Çünkü ya menzilli kartlara karşı o kadar rahat olmayacak ya. Şimdi hep iyi olduğu şeylerini gösteriyorlar ama aşırı güçlü ya.
Evet.
Her bir de dev balon yapan bir rakibi gördüğün zaman bile balonu durduruyor ya.
Evet.
Durduruyor yani bayağı bir. E, bence şu an için zaten ilk geldiğin en güçlü evrim olacak açık ara, değil mi?
Evet. Hı hı.
Katılıyorum. Zaten göreceğiz beraber. Bir de şöyle bir şey var. Ben mezarlıkla bunu kullanamayacağım. Diyecektim ki mezarlık destesine bunu ekleyeyim.
Hı hı.
Ee, arkadaşlar bu ana kule açıyor bu kart.
Evet.
Yani Valkür rakibin ana kulesini açıyor. O yüzden mezarlıkla kullanılmaz. Bir de benim mezarlığımı da komple savunacak. <laughs> Öyle bir şey var. Bayağı çekiyor iskeletleri falan.
Bir iki iksirle ana kule açılabiliyor Valkyrie'ye karşı. Onun gameplay'ini atmışlar yani şimdiden <laughs> nasıl durdurursun diye. Ki onun dışında Kraliyet Devi'ni de gördüm. Bir kere vurabiliyor, köprüden atıyorsun.
Aa, çok kötü ya.
Bir kere vuruyorsun ve dört iksire rahatça savunuyorsun. O kart bir de atak yapacak.
<laughs> Berbat. Ya bu bunu zaten haftaya Eludis T V bölümünde oynayacağız arkadaşlar.
Yani
Burada gameplay'ini falan yapacağız. Ama bu <laughs> böyle bir şey yok yani. Şimdi büyük bir dengeleme oyuna geliyor ve oyunu baştan aşağı, metayı baştan aşağı değiştirecek.
klasik.
Evet, görüntü gelsin bir. Evet. Bu ilk satır, bu şekilde üç tane satırımız olacak. Üstten başlayalım. Ben başlayayım istersen. Küçük Prens'e ne gelmiş? Ee, Guardian'ın canı azaltılmış. Ve de Küçük Prens'in hasarı azaltılmış. Ben diyorum ki Küçük Prens isterseniz yüzde otuz azaltın vurduğu hasarı. Alev topundan tek yemediği sürece kullanılacak. Kullanılacak diye düşünüyorum ben. Furkan sen?
Ya kesinlikle öyle çünkü e, bunun özelliği şey ya, böyle rakipleri ittiriyorsun falan. Aslında özelliği özellik yapan o. İttiriyorsun, hasar veriyorsun. Onun hasarına dokunmamışlar.
Hı.
O yüzden kaliteli olmuş. Bence Küçük Prens yine kullanılır.
Hala kullanılır.
Hatta iyi bir kart.
<coughs> Ya uzaktan vuran bir kart üç iksirden fazla olmalı genelde.
On...
Mesela buz büyücümü benim mahvettiler.
Hı hı.
Alevden tek yemiyordu. Hemen tek yiyor artık. Şu an çöp oldu buz büyücüsü. Küçük Prens'in de tek yemesi lazım ama
Kesinlikle üç iksirlik bir kart yemesi lazım. İkinci olarak da öfke. Öfke altı saniyeden beş buçuk saniyeye inmiş.
yani <coughs>
Bence <laughs> pek bir şey değişmez ya. Çünkü öfke mesela kullandığın zaman çoktan üç dört saniyede işi bitirmiş oluyorsun.
evet, kullanılır hala.
Yani kesinlikle.
Sonra baktığımızda atıcı. İlk vuruş hızı yavaşlamış.
Atıcı Küçük Prens metada diye kullanılıyordu. Öyle değil mi?
Evet.
Güçlü de bir karttı ama aşırı bir nerf yememiş. Sadece ilk vuruş hasarı, yani ilk vuracağı zaman biraz kısaltılmış. Hatta uzatılmış direkt.
Ama bence gerek yoktu. Ya atıcı zaten <coughs>
Ya normalde beş, sıfır nokta beş saniyede vuruyordu. Şimdi sıfır nokta altı saniye çıkarmışlar.
e, güçlü değildik zaten atıcı. Küçük Prens var diye.
O kadar hızlı vuruyor muydu ya? Ben şimdi hatırlayamadım. İlk attığımız zaman o kadar da hızlı vurmuyordu ya bu kart.
Evet.
Yani gereksiz olmuş bence bu.
<laughs> Bence de çok gereksiz. İskelet Kral vuruş hızı e, artırılmış. Şimdi İskelet Kral kullanılmaz zaten. Evrimi Şövalye varken, Valkür varken ben niye İskelet Kral kullanayım ki? Ama güzel bir hızlandırma bakıyorum. Yani fena değil gibi.
Yani yüzde yedi. Zaten kötü bir kart da değil normalde ama şimdi evrimli Valkür varken de Pek kullanılmaz metada.
Değil. Küçük Prens varken de ben İskelet Kralı tercih etmem şampiyon olarak.
Tabii tabii. Ama yine de getirmişler ufakta bir şey.
Aman öyle getirmişler <laughs> yani.
<laughs>
Sonra Okçu Kraliçe özelliğinin zamanı arttırmış. Bu bayağı önemli bir şey bu arada.
Bayağı iyi olmuş.
E zaten kimse kullanmıyordu. Ben kraliçe görmeyeli bayağı bir oldu. Çok ağır bir kart gibi geliyor bana artık.
E şu metada evet Küçük Prens varken yine bu dengeleri Küçük Prens bozdu. Bir tane alabileceğin şampiyon var. E iki tane kullanamadığın için destende. O da Küçük Prens varken ben kraliçeyi ne yapayım?
Yani.
Madenci oynayacaksın. Desteği döndürmek amaçlı da Küçük Prens bazı yerlerde çok daha iyi. Özeline basmıyorsun. altı iksir kullanmıyorsun. Sadece üç iksir kullanmış oluyorsun. Desteği döndürüyorsun. Şimdi kraliçe beş iksir. O yüzden madenciyle gitmiyor. Yani ama üç buçuk saniye iyi olmuş özelliği için.
İyi iyi.
Ama yetmez yani şu metada.
Zaten küçük küçük prens yüzünden bütün şampiyonlara buff getirmek zorunda kalmışlar.
Evet evet.
İleride de var, göreceksin.
Keşiş hariç diyebiliyorum.
Evet, keşiş. Keşiş de fena değil. Yani. Evet, bakalım diğer satıra. Evrimli okçular. Power shot range, yani güçlü vurduğu range, e, mesafe azaltılmış. Bir de normal vuruşu da e, azaltılmış. Ne düşünüyorsun?
Ee, ben şu şey vardı ya, menzili uzun olduğu için bina kartı atamıyordun. Ben en sinir olduğum şey oydu. Bina kartları öyle bir hale aldı ki ortadan atabileceğim bir şey değil. Her zaman bir geriden atman gerekiyor. Artık büyük ihtimalle vurmaz. Mesela ortadan attın diyelim bomba kulesini.
Vurmaz artık ya o kadar.
Artık okçular vurmayacak.
Hı hı.
Çünkü zaten son anda vuruyordu.
Devre bitti diyelim o zaman. İddialı bir şey olsun hadi.
İyi bir nerf yemiş diyebiliriz ama yine güçlü kalır. Dengeli olur ya. Havan gibi mesela. Evrimli havan gibi.
Evet evet.
Evrimli havan da iş yapıyor bazen. Evrimli okçu da öyle olabilir. Ama iyi olmuş ya. Ben atamıyordum bina kartı korkudan <laughs> yani vuruyordu ya.
Evet.
Şimdi dönmüştür. Elektro devi bina kartıyla örneğin savunuyorsun. Ama bir evrimli okçuları döndürmüş oluyor, atıyor. İlk başlarda o hataya hep düşüyordum. Şimdi korkudan atıyoruz artık arkadan.
<laughs> Evet, güzel güzel.
İyi bari.
Barbar Vali'den ne istediniz siz? Yani <laughs> neden neden hani hani Tomruk var, bayağı kullanılıyor, hani öyle bir kart vardı.
<laughs> Değil mi?
Dev Goblin'e bir kart var, hani ben mi yanlış biliyorum, öyle bir kart var oyunda. Herkes kullanıyor. Niye Barbar Vali?
Ben de anlamadım ya. Varil, Tomruk varken neden varil? Ben de hatta Muhammed Light falan da diyor hani Tomruk nerf yemesi lazım.
Yani <laughs>
Varil yerine Tomruk olsaydı orada kimse bir şey demezdi ama bence varil gereksiz olmuş ya.
niye yani anlamıyorum.
Zaten menzili yok ki yani bu kartın öyle.
Aman neyse. Umarım iptal ederler. Yani <laughs> e, Dev İskelet can güçlendirmesi.
Hı, değil mi? Ya dev iskelet eskiden çok kullanılıyordu. Değil mi? Çok baş belasıydı. Şimdi o kadar etkiler mi sence?
Ben görmek istemiyorum.
yüzde sekiz canını.
Bayağı bir fazla. Yani şöyle çok canlı bir şeyi yüzde sekiz arttırırsan çok artar.
Hı hı.
Küçük canlı bir şeyi yüzde sekiz arttırırsan az artar.
Evet evet.
Ben dev iskelet görmek istemiyorum çünkü toksik bir kart.
Evet, evet. Bunu iyi oynayan bir oyuncu vardı, hatırlıyor musun?
Ama e, kimdi o?
Binici ile birlikte kullanıyordu.
Ha, Deniz Tito.
O dev iskeleti güzel kullanıyor kasırga ile birlikte.
Evet, güzel kullanıyor.
Ba- iyi oynayana karşı dev iskelet yine sıkıntı çıkarabilir ya. Güzel bir buff almış. Ama hak ediyordu değil mi?
Hak ediyor, hak ediyor ya. Baya pahalıydı bu, bu baya pahalıydı yani.
Aynen, iyi olmuş.
Ama baktığımızda hak etmiş. Umarım meta girmez diyorum bir yandan. Bombacı.
<laughs> Öylesine koymuşlar gibi değil mi?
Evet. Çoğu şey, bu arada listedeki çoğu şey öylesine koyulmuş şeyler de gördüm ben. Hiç etki etmeyecek aslında. Ama bayağı etki edecekler de var. Evrim Okçu gibi. Neyse. Ee, bombacının hasarı yüzde dört. Hani Allah razı olsun diyoruz ya.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Ne işe yarayacak? Zaten Goblin tekliyor, iskelet tekliyor.
Ya niye getirmişler bir de <laughs> iki yüz otuz bak şimdi on birinci seviyesi iki yüz otuz vuruyor.
Şey herhalde bak.
O yüzden mi getirmişler yani? Düz hesap böyle iki yüz yirmi iki vurmasın turnuvalarda.
Tamam sekiz fazla vuruyor falan. E iskelet bile doksan kaç vuruyor? yüzden fazla vuruyor iskelet. Bunun vuruşu da kaç artmış?
Ha neye tek atmıyordu bu? Atması gereken bir kart vardı da atmıyor muydu yani? Mesela Goblinler atmasa dersin ki aa evet. Aklımıza mı gelmiyor şu an, ben bilemedim.
Bence şey bu şeyin reklamı. Biz köstebeği metaya sokmaya çalışıyoruz. Şunu kullanın.
Hmm.
Alın şu kartı kullanın.
Hmm.
Reklamı bence.
Ya ona da tek atıyordu ya, o yüzden bilemedim yani. Belki aklımıza gelmeyen bir şey varsa. Neyse öylesine yerleştirmişler yani.
Deneriz. Haftaya falan deneriz Eludis T V ekranlarında.
Evet evet.
Köstebek bayağı kökten değişiyor. Ee, gözlüğüm olmadığı için tam göremiyorum ama lifetime dediği ömrü e, birazcık artmış. Yani evet artmış. Ve ilk vuruşu bayağı hızlanmış. Yüzde yok bir vuruş ya bir saniyede vuruşundan yarım saniyede vuruyor. Yani yüzde yüz hızlanmış diyebiliriz herhalde.
İlk çıktığı zamanlar tutamıyordun ya bunu. Direkt kulede bitiyordu.
İstemiyorum ben onu işte.
<laughs> Ama canı çok az.
Bak bu yayından önce de ben söyledim.
Evet konuştuk.
Abi kuleme bir şey atıyorsan hemen vurmamalı. Madenci mesela. İstemiyorum abi. Onu tutabilmem lazım. Anladın mı? Bu benim elimde değil.
Ya madenci neyse de bu köstebek bayağı sıkıntıydı ama. Yani goblinler hani bayağı bir vuruyor ya baktığın zaman.
Evet ama bunu önceden kart atman gerekecek.
Hı hı.
Hep kulenin önüne atacak köstebeği. Önceden bir şey atmak zorunda. Önceden attığında da diğer tarafa attığında kalacaksın.
Şöyle bir şey var ama hani köstebek artık hiç kullanılmıyor ya. Hatta hiç sevilmiyor da bak.
Bana ne böyle kalsın. Evet.
Diyorsun ki ben köstebeği atıyorum, birçok kişi için söylüyorum. Çünkü artık altın şövalye de menzili düşük. Büyülü okçu da kötü. Aslında büyülü okçu, altın şövalyeli, kasırgalı bir deste vardı.
Hı hı.
Köstebekle birlikte iyi gidiyordu. E onlar da bir nerf yedi. Köstebek kullanılmıyor hiç. Hatta diyorlar ki ben köstebek atıyorum, millet kartlarını topluyor.
Evet.
Ama şimdi bu getirdikleri de çok güçlü olabilir. Yani direkt kulede çıkarsa bir anda güçlü de olabilir.
Çok çok abi çok ya.
Böyle de kötü bir karttı diyebiliriz. Şimdi çok güçlü olabilir. Onu nasıl dengelerler bilmiyorum yani.
Ben istemiyorum köstebeği ama hakkıdır yani ne diyeyim.
Bilemedim ben de.
Hakkıdır. Üçüncü satıra geçelim.
Umarım çok kötü olmaz.
Evet, baktığımızda bu arada köstebeğin en aşağıda bir canı, e, canı azaltılmış değil mi? Yanlış görmüyorum. Evet. Canı azaltılmış bir yandan, onu söyleyeyim dedim. Evet, goblinlerin ilk vuruş zamanı birazcık daha arttırılmış. Yani biraz daha yavaş vuracak ilk vuruşunu.
Evet.
Bu e, aynı zamanda çetiyi etkiler, fıçı etkiliyor, köstebeği etkiliyor. Bir de evrimli havan.
En çok fıçıya kötü olmuş ya.
Fıçı zaten çok kullanılmıyordu.
Riley de bayağı bu konuda artık şikayet ediyordu çünkü fıçı kullanılmıyor.
Hı hı. Evet.
O kadar.
Kullanılmazken sen niye goblin? Gerçi normal goblinler güçlüydü zaten.
Hı hı.
Ee, ve evet, böyle bir dengeleme.
Hatta şöyle bir şey dedik ya, e, fıçıdan çıkan goblinler daha mı değişik olmalı?
Hı hı.
Çünkü e, normal goblinler güçlüydü. üçe indirdikleri zaman kullanılmıyor. dörtte güçlü oluyor. O yüzden e, gelmesi gereken bir nerf aslında ama e, fıçı bunu hak etmiyordu. Çete hak etmiyordu.
Hı hı.
Evrimli havan hak ediyordu. Çünkü evrimli havan kulede bitince durdurmak imkansız. O da direkt kulende bitiyor.
Evet.
Yani durduramıyorsun.
İki tane vuruyor sürekli.
Hı hı. O yüzden.
Evet, biraz garip olmuş ama bayağı fark edilir. <coughs> Bayağı bir fark edilecek gibi duruyor.
Hı hı.
Bu arada küçük bir böyle diss atalım birisine. Riley.
Hı.
E bunlar bizden görmüşler <clears throat> Ian yetmiş yedi ile. Hemen bir Crown Talk diye bir tane program yapmışlar.
Hı hı. Evet, onu söylemiştin. Devam ediyorlar mı?
Devam etmiyorlar. Olay komiklik orada. Ya biz, biz yapıyoruz ya şu programı.
Hmm. Hı hı.
Ana bizden baktılar, tamam mı?
Hı hı.
Biz de yapalım falan. Crown Talk diye bir şey başladılar. Bir video çekip sonra çekmediler.
Başarılı kişiler, hatta bunlar e, Ian sonradan ünlü oldu, hani şey popüler oldu bayağı bir.
Evet. Hı hı.
Hatta soruyordu değil mi? Hani nasıl kendi videolarımı geliştirebilirim? Sana da sormuştur herhalde. Bana bile sormuştu yani, benim bu kadar hani doksan bin falan abonem var.
Bana... Hı hı.
E, o sıfırdan açıp bu kadar yükseldi. Yani yeni şeyler arıyorlar. Hani bizden görüp de deneyelim diyenler çıkıyor. İyi bir şey ama hani tutmamış herhalde.
Ama istikrar yok.
Değil mi?
Hani biz her hafta buradayız.
Onlar şey yapmamış.
Aynı gün, aynı saat ama <laughs>
Tutmamış herhalde onlarınki.
ya ne diyeyim ben bilmiyorum. Ama hadi disk geçti.
Yani güzel.
Dedikodu yaptık arkadaşlar.
<laughs> Öylesine konuştuk.
Hadi normale geçelim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Dengeleme geldiğimizde artık e, muhafızlar şarjlandığında ekstra hasar vurmayacak. Her zamanki vuracak.
İyi olmuş ya. Muhafızlar çok zorluyor. Darlıyordu ya, değil mi?
Çok darlanıyorum.
Savunurken de evrimli muhafızlar gelmiş. Kim savunacak deyip oyundan çıkası insanın geliyor.
Tabii. Ben onu çok yaşıyorum bu arada.
<laughs> Enteresan.
Sonra korumalar. Ben korumaları çok seviyorum. Ee, bayağı güçlü geliyor bana neyse.
Korumalar normalde de güçlü karttı işte. Goblinler yüzünden alınmıyordu.
Goblin var, iskelet var. Ben niye alayım ki bu korumaları? Yani öyle diyor.
Değil mi? Bir evrim gelmesi lazım ama iyi olmuş. Normalde güçlü bir karttı. Bence fena bir kart değil ama evrimlerin olduğu yerde korumalar ne kadar çalışır bilmiyorum.
Hı hı. Evet, canım bayağı bir artmış ve bence bu iş yapacaktır diye düşünüyorum. Ama zehir attığımda ölmezse ısrarla kalkanı sinirlenirim.
<laughs> Yani değil mi?
Yani ama iyi iyi. Bu iyi olmuş.
İyi ya.
Beğendik bunu.
İyi gelmesi gerekiyordu.
Altın şövalye dash damage dediğimiz hasarı, şarjlanma hasarı yüzde dokuz, gözüm görmüyor herhalde yüzde sekiz.
Hı hı. Yüzde sekiz. Evet.
Güzel.
Ama atlamıyor kule zaten. <laughs> Öyle.
Ya bunun olayı aslında menziliydi ya. Hani kasırgayı atıyordun, oradan oraya fırlıyordu bu.
Evet.
Kulene de geliyordu. Sinir bozucuydu ama iyiydi.
Ana kule açma vardı ilk geldi, hatırlıyor musun?
Evet evet evet.
<laughs> Çok saçmaydı. Ee, bu güzel olmuş ama zaten kuleye vurmayan bir şey attırsan ne olur, attırmasan ne olur ama.
Ya iyi olmuş çünkü altın şövalye kullanılmıyordu ya. Tabii iyi bir güç gelmiş yüzde sekiz.
Evet, şimdi çok kullanılmayacak bence yine de ama.
Yani kullanılmaz ama ge- gelmesi gerekiyordu. Belki tekrar getirirler ama bunun olayı zaten menziliydi ya. Bakalım. Bu değil mi?
Arttırmasınlar menzil ama.
O öyle de çok sıkıntı, bilmiyorum ya.
Başka. Evet.
Bazı kartlar var. Güçlü madenci gibi. Hızlandırdılar ya bir kere. Ne kadar güçlü olmuştu. Aslında Altın Şövalye de o kadar güçlü oluyordu. Menzil her yerden fırlıyordu yani. Savunmak zordu. Bilmiyorum yani nasıl dengeleme gelir.
<laughs> Yani.
Onların işi, ne yapalım.
Ama bakacağız zaten. Ben şu an erken konuşmak istemiyorum. Bu biraz daha böyle öngörüler gibi ee, düşünelim arkadaşlar bu programı. Zaten dengeleme geldiğinde oynayacağız ve yorumlayacağız. Evet Furkan Arabacı, eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey ne var? Hani bence güzel dengelemeler gelmiş.
Evet, büyük.
Bazıları yetersiz kalsa da e, belki değiştirirler sonrasında.
Evet. Dev Goblin nerf'ünü getirecektiniz.
<coughs> Ufak getirdiler.
Sonra Tomruğu nerf'ü getirecektiniz.
Hı hı.
Barbar Vali'yi nerflemeyecektiniz.
Bombacıya bir buff gelmiş gereksiz.
Onu güzel bufflayacaktınız.
Küçük Prens'in etkisiz kalmış. Özelliği belki daha şey olabilirdi.
<coughs> Küçük Prens alevden tek yiyecekti.
Alev topuna da ölebilirdi. Çünkü yıldırımlı oynarken Küçük Prens falan hani illa yıldırım mı atmak lazım bunu? Alev topuyla da tek yese işimiz kolaylaşır.
<coughs> Evet.
Çok zorlanıyoruz.
Zehir atıyorsun mecbur.
Yani.
Ama biraz da Supercell paraya doyuyorsun. <laughs>
Bu evrimli Valkür. Ne yapmışlar ya?
Oo zaten o bayağı sıkıntı olacak. Abi hiçbir şey yapamayacağız ki.
Ya klasik yani, bir şey demek istemiyorum da hani evrimli şövalye ilk çıktığında öyle falan. Tamam alsınlar biraz şeyini. Millet alsın evrimini, sonra nerf'ünü yesin ya.
Abi <laughs> birkaç ay yemiyor ama. Oluyor orada.
Bir de etkili yemesi lazım.
<laughs> Evet. Kolay da böyle yavaş yavaş nerfliyor. Anladın mı? Küçük Prens yaptılar. Ama neyse arkadaşlar. Evet, bu kadar o zaman. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar.
Evet.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Furkan Arabacı'yla yine haftaya burada olacağız arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse beğeni atıp yorum atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.